Merhaba. Ee, main hesabımda shadowlanmış de söylemiş miydim? Ee, bu hesap benim alt hesaplarımdan biri. M V üç zamanından kalma. Hatta birkaç tane var. Aim'i kaybetmemek için onlardan buna geçiyorum. Sıkıntı yok.
Resurgence.
Bu arada topluluk kısmında bir gönderi paylaştım.
Stay alive till time expires to secure redeployment.
Görmeyen kankalarım varsa bakın abi.
More points you earn, the faster that clock ticks.
Atlayalım. Ee, aramızda private maç yapalım diyorum. Kutu mutu da çıkmadı ya. Burada biri var. Biz buradan uzayalım. Atladı mı? Burada ama. Ha! Yat! Üstte biri daha var. Bu ara çok dandik loot çekiyor abi. Arkada, arkada galiba. Geliyor mu? Ha? Gel. Kaçtı.
Hostile U A V in the area.
Ee, o gönderiyi görmediyseniz beraber maç yapalım arkadaşlar. Eğlencesine. Ona bir göz atın. Tavan dolu herhalde.
Enemies are dropping into the area.
Nerede? Bak bak.
Watch the sky.
Delikanlı. Nerede? Oh. Kankam güle güle. Yine gel.
Hostile U A V in the area.
Bu ara çok dandik lootlar çıkıyor abi yerden. Hiç doğru düzgün bir şey yapamıyorum. Bu hesapta bomboş. Ne A R bulabiliyorum. Burada biri var sanki. Yatıyor musun lan yoksa? Evet gel. Kim ulan o hırsız?
Abi öyle değil mi? Kendisi gönül elçisi.
O da beni arıyormuş zaten.
Enemy dropping into the A O. You're getting another chance.
Güzel, sana sonra geleceğim kanka. Ee, oyunu oynayan kankalarım çekinmeyin abi. Şey yapalım, oynayalım. kırk kişi lazım. Burada biri var. Ya çıkamadım sniper. Gel. Buradan kaçalım, adam var. Oh. Hı? <laughs> Görmedi görmedi. Hayır. Burada yine biri var. Karşı.
Enemy SAM turret active.
Ulan çok ters kaldık ya. Aa orada.
Güzel. Bak sniper. Yiyeceğim şimdi. Al. Neyse onu kaçırmadık. Hayır. <laughs> Orada hala ya.
Too close.
Şu armorları basalım. Öleceğiz gideceğiz abi. Şurada bir S M G mi vardı? Ne vardı?
Precision airstrike standing by.
Tamam kanka hazırım. Gelebilirsin. Nereye gitti? O. Paket. Çinçanyo.
You've got a loadout drop inbound.
Geliyor. Ya ara yok ki abi.
Watch the skies.
Gel. Lan elimde silahım olsaydı. Nereye kayboldun? Alta gitti adam. Nerede? Alt, altta. Burada. Öbürü vurdu mu? Hop. Nice. Kankalarımı sarın. <laughs> Hayır. Oğlum bir bırakmıyorsunuz ya. Evet, tamamen eğlencesine oynayacağız arkadaşlar.
Bumped him off.
Etkileşimi yüksek olan kankalarımla oynayacağım. Yakala.
Need gas on my grid.
Karşıda.
Enemy,
Tamam iyiyiz ya. İyiyiz iyiyiz. Karşıya doğru gideceğim. Mekanı o dingil oradaysa ondan kurtulalım abi oraya. Ya yukarıda.
enemy U A V overhead.
Gel.
Hostiles have established a SAM turret.
Güle güle. O. Eh. Yedim mi kanka? O güzel silahları var. Loadout'u nereye gitti bu? Ha, düşmüş aşağı. Hop. Biri sallıyor buraya sniper.
Gas is closing in.
Yanda. Burada mısın?
Soldier incoming.
Hop. Hayır. Arkadan sallıyor herhalde. Minimap. Köprünün üstüne sanıyorum. O. Güle güle.
Hostile U A V in the area.
Aa. Gel gel. Hı. Hayır. Adamın kendi silahıyla da ölmek. Geliyor mu? Geliyor. Nice. Bu başkası. Kendi silahınla da ölmek çok güzeldir kanka. Evet.
Enemy U A V.
<laughs> Aynı adam.
Hostile U A V in the area.
Ciao ciao. Yine. Abi scope çok fark ediyor. Kendi scope'um olsa. Bu alta gitti. Bunu bırakmayalım. Neredesin? Neredesin tatlım? Ah! Abi duymak mümkün değil ya.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Nerede? Ha orada. Paket. Öbürü. Tamam iyiyiz ya.
Enemy U A V overhead.
Silahlar da güzel metaları yapmış kankam.
Enemy U A V is online.
Şu marketten
Get ready.
bizim mekanda adam var.
Resurgence window is about to close.
Aynen uçta duruyor. Arkayı temize almam lazım. Nerede ya? Diğer köşede duruyor herhalde.
Enemy U A V overhead.
Güle güle.
Gas is moving.
Tamam bir tane karşıda var. Gel. Oh. Göğüs bölgesine doğru nişan aldığınız zaman silahta hafif recoil varsa zaten kafaya doğru gidecektir.
Fire sale's over. Adjusting price.
Hizayı öyle alın.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Sen kimsin kanka?
Mission timeline expired. U A V exiting the A O.
Ten remaining.
Güle güle kankam.
Keep pushing. We've got ten squads active in the field.
Hadi.
U A V available for tasking.
T A C O M, launch a U A V.
U A V standing by.
Oğlum tuşlara basamıyorum ya.
U A V available for tasking.
Bas.
Get a half overhead.
Be advised, Resurgence is no longer active.
Bir tane orada var.
This is for keeps.
U A V standing by.
Neyse biz alanda yerimizi alalım. Buraya gelecekler zaten abi. Bir tanesi aşağıda. Bir tanesi yukarıda. Şu haritaya bakalım. Yani. En kritik sağ taraf var.
Mission timeline fifty percent check.
Bir tane orada var bak. Ay.
Enemy U A V is online.
Evet. Güzel. Yukarıdaki sıkıyor. Bakayım. <laughs> Fotoğraf çekmiş ki.
Losing ground. Move it.
Orada. Ne var? Yine bir tane daha var orada. Yukarıda değilse içeridedir bu.
Half over flight suspended. Stay safe.
Bir tane orada var.
T A C O M, get a U A V in the air.
Oo. Yaklaştılar. Tamam ben rushlamayacağım artık. İki kişisiniz abi. Biri karşıda, biri altımda.
Enemy counter U A V inbound.
Sen de çekil ya. Burada. Heh. Nereye koçum?
U A V is...
<laughs>
Only four remain. Finish the job. Five squads still operational in the A O.
Aa, sepetin orada duruyor.
Be advised, there's an enemy squad gunning for you. Hostile U A V in the area.
Kayboldu abi. Kaç kişi var? Dört kişi var.
We've got gas moving in.
Yakından geliyor ses. Evet. Yok.
Five easy ones.
Acıdı mı? Bir tane altta var. Hadi sen de çıkar. Evet. Yakında biri var burada. Oo. Bomba attı. Gel. Gel gel. Buradayım buradayım. Onu geçeceğim.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Plane in the area. You're clear for now.
Ne kaldı? Bir kişi mi kaldı? Altta koşuyor ya.
Gas is inbound.
Son alanlar açlayan hep ben oluyorum abi yani. Biraz da siz koşun. Kutuları açıyor zaten. Yakında değil gibi sanki. Hadi kankam gel. Göremiyorum. Nasıl bir pusunun içine çekmeye çalışıyorsun beni? Gel. Cama yakın duruyor. Ya yeter. Gel lan. Botmuş zaten ya.
That's a win. Wait to take what's yours.
Ne yaptığının bilincinde değil abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Topluluk kısmına göz atmayı unutmayın. Etkileşim sağlayan kankalarım, görüşürüz abi tekrar.